Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar. Güzel bir hafta olur inşallah. Şimdi iki üç haftadan beri dünyaya damga vuran dolar endekslerindeki gevşeme D X Y tarafındaki. Bu tabii bütün altın, gümüş hepsini çok ciddi anlamda bir rally yaptırdı. Hatta en son hatırlarsanız geçen çarşamba günü, üç gün önce yayınladığımız Perşembe, Cuma galiba Bitcoin'e mi sıra geliyor demiştik. Orada bile bu hafta sonu ciddi anlamda sert hareketler var. Ee, şimdi borsadan iki sıfır atıldı. Bunu konuşacağız. VIOP açılışını konuşacağız. Ee, Dolar T L'deki yatay bandı konuşacağız. Ee, altın ve gümüşteki de rally'nin devamını konuşacağız. Şimdi hafta sonu bir video paylaştık. Ee, atamızla ilgili e, çok sağ olun, bir sürü yorum geldi. Ee, tabii ki iki üç tane densiz de geldi. Çünkü bu memleketin içinde çok provokatör olduğu için Ee, biz hep şunu söyledik bu kanal olarak. Hani benim kendi amacım e, burada hiçbir zaman e, sadece dolar altın değil, e, daha çok memleketi, devleti, milleti için e, yapıcı olan şeyleri konuşmaya çalışmak, doğru bildiğimizi anlatmak. E, size bazı şeyleri pazarlayan, dolar üzerinden manipülasyon yapan, hisse üzerinden manipülasyon yapanları deşifre etmek. Biliyorsunuz hep bunların üzerinde durduk ama ki hani e, bu son dönemlerde e, Atay'la ilgili yapılan yorumlar, e, üstü kapalı e, lanetlemeler, üstü kapalı küfürler, e, yani bunlara biz pek susmayız. Diğer e, diğerleri işte televizyona çıkanlar, YouTuber'lar falan susar, korkar. Ama biz korkmayız çünkü e, bunlar bizim atalarımız. Atalarımız derken e, nasıl Osmanlı, Fatih Sultan Mehmet Han bizim atamız. Gurur duyuyoruz, tüm dünyaya hükmetti diyoruz. Atatürk de bitmiş bir ülkeyi sıfırdan alıp yedi tane düvelle savaşıp bu ülkeyi yoktan var etmiş hepimizin atasıdır. Bu adam olmasaydı bugün ben Burak değil Burakis olacaktım. Sen de Yorgo olacaktın. Şimdi birazcık e, hani şu da var. Ben hep şunu da söylüyorum. Ya sevmeyebilirsin. Herkes sevmek zorunda değil. Yani hani bunu da kabullenirim. Yani bir inancın vardır. Sen de onu savunursun ama bu inancı savunmak demek küfretmek demek değil. Ya sevmeyebilirsin Atatürk'ü, böyle bir şey yok. Hani herkes Atatürk'ü sevmeyebilir abi. Yani bu gayet normal. Hani kanın bozuksa sevmezsin. Çok önemli değil. Ama küfretme, saygı duy. Şimdi biz de bazı şeyleri sevmiyoruz ama küfrediyor muyuz? Yok, saygı duyuyoruz. Peki kardeşim diyoruz. Bu insanlara da inananlar var diyoruz. Kaldı ki hani siz sevseniz ne olur, sevmeseniz ne olur ya. Adamın önünde dünya ceket iliklemiş. Dünya. Nasıl Fatih Sultan Mehmet Han zamanında dünyayı dize getirmiş?
Atatürk de bütün dünya liderlerini önünde dize getirmiş. Herkes saygı duymuş. Yurt dışında ya yurt dışındaki kaynaklar Türkiye'den daha fazla. Yurt dışında <laughs> adama daha çok saygı duyuyorlar ya. Utanç verici bir şey ama ne yazık ki doğru. Bakmayın yani bazen böyle delilikten gülüyorum ya. Ee, yani ve o hani böyle ağızlarından salyalar akarak böyle sevinen arkadaşlar işte o diye coşan tipler var ya, o arkadaşlara diyorum ki bakın Yunan adaları her yer elimizden gidiyor. Her şey elimizden gidiyor. Birazcık da böyle oralara doğru yürüyüş yapın. Oralara doğru yönelin. Biraz onlarla uğraşın. Ülke elden gidiyor, onlara bakın. Ee, yani yurt dışından insanlar bize gülüyorlar. Ee, ama biz hakikaten nasıl bir kafa yaşıyoruz bilmiyorum. Ee, Allah inşallah akıl fikir verir herkese. Birliğimizi bozacak provokatörlere lütfen gelmeyin. Bunların hepsi provokasyon. Ee, hani gene söylüyorum. Severseniz sevmezsiniz. Yani sevmek zorunda değilsiniz ama provokasyonlara gelmeyin. Çünkü bunların hepsi provokasyon. Bir şekilde ülkeyi bölmek istiyorlar. Zaten bugüne kadar da böldüler. Ee, ama bari bundan sonrasına izin vermeyin. Bazı şeylerde de bazı çizgileri geçmeyin. Ee, hani bu millet bazı şeylere susuyor, sineye çekiyorsa hani sağduyulu davrandığından. O yüzden lütfen e, provokasyonlara gelmeyin. E, biz güzel bir toplumuz. Hakikaten bölünmeyelim. Yeteri kadar bölündük son beş yıldır. E, lütfen ama lütfen güzel bir şekilde yaşayalım. Zor dönemlerden geçiyoruz. E, hakikaten zor dönemlerden geçiyoruz. Yani önümüzdeki dönem sonbahar, kış, iki bin yirmi bir yılı bizim için çok kritik bir yıl. E, bakın yani şurada yirmi günden beri dolar endeksleri düşerken, bakın yirmi günden beri dolar endeksleri düşerken bizde dolar T L yatay kalıyor. Şimdi bazıları bunu tek çizgi zannediyor. Yorum yani şimdi bir şeyi e, hani bir teknik analizin yorumlamasıyla bir piyasacının yorumlaması arasında dağlar kadar fark vardır. Eğer e, yurt dışındaki endeksler bu kadar düşerken sizin dolarınız düşmüyorsa burada bir sıkıntı vardır. Yurt, e, yer yani yurt içi borsadan tarihinde ilk defa bu kadar satış olup yabancı yabancı dolarını alıp yurt dışına kaçıyorsa burada bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Yani e, pek iyi günler bizi beklemiyor olabilir. O yüzden lütfen ama lütfen bari içer, içimizdeki şu birliği bozmayalım. E, bazı insanların oyununa gelmeyin. Yani e, o yüzden sizlerden ricam sakin.
Severseniz sevmezsiniz ama provokasyonlara gelmeyin. Yani ve bu memlekette herkes birbirine inandığı şeylere saygılı olsun. Yani memleketin inandığı değil, dünyanın inandığı bir <laughs> adam zaten. Ama hani bazı soysuzlar var. Yani zamanında Yunan olmak isteyen, Bizans olmak isteyen çok adam var. Ee, bunlar da yazıyor. Benim o günkü videomun da altına yazdılar. Şimdi biz bazen bazı şeyleri niye diyoruz? Diyoruz ki bakın diyoruz arkadaşlar destekleyin biraz. Biz bu insanlarla tek başımıza kavga ediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Herkes de yani işte hisse manipülasyonu yapan adamlarla tek başımıza kavga ediyoruz. Dolardaki manipülasyon yapanlarla işte niye diyoruz ki destek olun diye? Yani şu YouTube'da biz yüz iki yüz bin abone olsak ne olur, olmasak ne olur? Arkadaşlar beni hiç ilgilendirmiyor yani bu. Hani benim kendi işim <laughs> gücüm var. Benim hani ben bir YouTuber zaten değilim. Hep söylüyorum. Yani YouTuber olsam ona göre e, başlıklar seçer, ona göre konuşmalar yaparım. E, o yüzden bazı şeylere sahip çıkalım. E, buraya yorum yazan dört yüz beş yüz tane kardeşime de tek tek çok teşekkür ederim. O kadar güzel yorumlar var ki e, hanımefendilerin yazdığı, abilerimizin, kardeşlerimizin yazdığı. Hepsinden Allah razı olsun. E, değerlerine sahip çıkan adamlar bizim için çok önemli. Ama karaktersiz, sevdiğini, ha biz sessiz çoğunluğuz. Sen sessiz olmaya devam et. Ülke elden gittiği zaman hala sesini çıkarmamaya devam edersin. Şimdi dolar endekslerindeki bu gevşeme e, bütün altın ve e, gümüşe yaradı. Hatırlarsınız gümüşte de zaten hani ipini koparmıştı zaten burada yirmi dolarlarda ve şu yirmi beş yirmi altı dolar daha önceki önemli desteği direnç olacağı şekilde gidiyor. Üstte de yirmi dokuz dolar var. Altın all time high'ını geçti. Ee, yani haftalıklarda baktığınız zaman hatırlarsanız dört beş haftaki canlı yayında şunu demiştim. Şuradaki şu flamayı kırdık. Artık yavaş yavaş altın kuvvetlenme süreci başlayacak. Altın yatırımcısı dikkatli ol artık demiştik. All time high'ını kırdı. Şimdi ortam hani bu döner mi dönmez mi arkadaşlar? Bunu, bunu artık bilemeyiz. Bu artık burada ipini kopardı zaten. Ha, tabii ki şuradaki artık şu sert çıkıştan sonra şu, şu filama, şu filamanın hedefi aşağı yukarı aslında neredeyse geldi. Şöyle desek, şöyle koysak, hani biraz dahası var. iki bin kırk dört dolar gibi düşünün. Ama mesela Bollinger üst banda vurdu. Ha, beş haftalık ortalama burada. Hani burada artık bu hafta biraz böyle bir sakinleyebilir. Ee, ama hani yani daha sat sinyali yok, bir şey yok. O hala kuvvetli. Esas soru aslında şu olacak. Dolar endeksleri doksan üç yetmiş, daha önceki desteği doksan üç yetmişteydi. Burayı da kırıp buradaki satış devam edecek mi? Burada ne vardı biliyorsunuz, ters fincan kulp vardı. Ee, kulbun boyu şu bölge.
Aşağı yukarı kulbun boyuna geldi. Bakın biraz daha var. Şu ters fincan kulp. Şimdi yani bu dolar endekslerinin daha ne kadar daha gevşeyeceğini açıkçası kestirmek zor. Ama e, hakikaten dünya bayağı hareketli. En son olaya BITCOIN bile katıldı. Hatırlarsınız Bitcoin'e dedik ki bakın burada bir ters omuz baş omuz oluşuyor. E, dokuz bin dokuz yüz elli ve on bin dört yüzün kırılmasıyla beraber burada on iki bin lira doğru bir hareket olabilir dedik. Nitekim de dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin beş yüzden sonra kendini on bin iki yüze attı sert bir şekilde. dokuz bin dokuz yüz elliyi sert geçti ve şimdi on bin dört yüz elli direncine doğru yöneldi. Muhtemelen dolar endeksindeki bu gevşeme devam ettiği sürece BITCOIN de kendini yukarı atacak. Ee, bizim içeriye geldiğimiz zaman iki sıfır atıldı. Ee, hayırlı uğurlu olsun milletimize, devletimize. Ee, iyi olur inşallah. Borsa bol bol para kazandırır. Bu sene güzel para kazandırdı. Mutluyum ben e, Türk halkının para kazanmasından. Sadece bir korkum e, çok fazla gitmiş manipülatif, spekülatif hisselerin e, dönerken insanlara sıkıntı yaratacağını düşünüyorum. O yüzden dikkat ederseniz daha da güzel ama borsayı en azından insanlar şu anda sevmeye, bir yatırım aracı olarak kullanmaya başladı. Sadece lütfen arkadaşlar birazcık dikkat. Aldığınız hisselerin ne kadar primli olduğunu mümkün olunca bakmaya çalışın. iki sıfır atılmış haliyle baktığımız zaman VIOP tarafında e, geçen haftaki analizde şu on üç bin yüz otuz üç bin dokuz yüz demiştik buraya. Şu an artık burası bin üç yüz otuz dokuz olmuştu. Tam bu desteğinden dönmüştü Cuma günü. E, kendini bin üç yüz elli sekize doğru attı. Cuma günü seans kapanırken son on beş dakika sert bir şekilde yukarı aldılar son bir saat. Yani bir anda hiçbir şey yokken bin üç yüz kırk üçten bin üç yüz elli altıya aldılar. Açılışta bin üç yüz elli sekiz, zaten buradaki tepeye geldik. bin üç yüz altmış sekiz önemli tepesi var burada. Ee, tabii şuradaki şu çanağın boyunu tamamladığı zaman hani bugünkü yukarı doğru hamlelerde şu çanak boyunu almak isteyebilir mi? bin üç yüz altmış dokuzun üzerinde. Açıkçası bunu göreceğiz. bin üç yüz yetmiş yedi. Açılış açıkçası arkadaşlar yani, e, bence açılışta bir on beş yirmi dakika işlem yapmayıp V I O P'ta iş yapan arkadaşlar için, e, sakince bekleyip bir piyasanın oturmasını beklemekte fayda var. Piyasa oturacaktır. E, bence sabah açılışta çok fazla işlem yapmayın. E, sonuç itibariyle, e, farklı bir gün ayarlamalar olacaktır, emirler olacaktır. E, o yüzden ama gün içinde işte bin üç yüz altmış dokuz ilk hedefimiz. Bunu çanağın hedefi bin üç yüz yetmiş yedi.
Aşağıda önemli desteğimiz bin üç yüz otuz dokuz ve bin üç yüz otuz beş desteklerimiz var. Ee, bunu böyle takip etmekte fayda var. Dediğim gibi hayırlı olsun. iki sıfır atılması da memleketimize. Borsa daha iyi olur inşallah. Ee, iyi bir hafta olur arkadaşlar. Ee, bakalım görüşeceğiz. Bu hafta içi de Allah kısmet ederse bir canlı yayın yaparız. Sohbet ederiz. Ee, bakalım göreceğiz. Herkese hayırlı günler.